Tuzlama yaptığım hamsilerden bugün meze yapacağım. Önce hamsi tuzlama nasıl yapılır? Bir sıra tuz, bir sıra hamsi olacak şekilde kabımın içine dizdim. En üstüne de bolca tuz yerleştirdim. Kapağını kapatıp 15 gün buzdolabında beklettim. Bu arada kullandığım tuz iri kaya tuzu, mutlaka bu şekilde olmalı. Gördüğünüz gibi hamsim pişmişti. Şimdi hamsinin tuzunu yıkıyorum. Şöyle iyice tuzundan arındırdıktan sonra üzerine bolca su döküyorum. Üzerine geçecek kadar. En az 2 saat beklettikten sonra suyunu süzüyorum. Ve üzerine geçecek kadar sirke ilavesi yaptıktan sonra 2 saat sonra sirkeyi süzüyorum. Üzerine dereotu, limon suyu, zeytinyağı ilavesi yapıyorum. 2-3 gün sonra tüketirseniz daha da lezzetli oluyor. Afiyet olsun.